Var. Sülükle tedavi nedir? Nasıl yapılır? Sülük daha başka hangi hastalıklara iyi gelir? Isı akupunkturu nedir ve nasıl uygulanır? Tüm sorulara yanıt vermek ve bizi gripten koruyacak İpek Yolu çayı tarifi için doğal tedavi uzmanı Suat Arusan Gülben'de.
Suat Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok enteresan bir konu. Ben de çok merak ediyorum. Seyircilerimizin de sülük tedavisini anlatacaksınız bize. Kim bilir bu konuda neler denediniz, neler yaptınız. Biraz sonra uygulamalı olarak da yapılacak ama sülük tedavisi kimlere yapılır, kimlere yapılmaz?
Tabii şimdi bir doğal tedavi parametresidir. Bir doğal tedavi uygulamasıdır. Tabii doğal tedavi dediğimizde bunun içinde bitkileri vardır, tıbbi sülük tedavisi vardır, akupunkturu vardır, bir yerde ozon tedavisi vardır gibi 39 ayrı.
Doğal tedavi deyince alternatif tıp olarak mı algılamalıyız?
Şimdi esas adı yani doğal tıp demek lazım. Çünkü alternatif tıp denildiğinde bir şeyin karşıtı anlaşılır. Bir şeyin karşıtı değildir. Ben televizyon programlarında çok söylüyorum bunları. Akut hastalıklarda modern tıp çok başarılıdır. <clears throat> Ama kronik hastalıklarda değil. <clears throat> Başarılı olmuş olsaydı 20 yıllık migren, 30 yıllık romatizmal hastalık olmazdı.
Evet, evet.
Öyle değil mi? Dolayısıyla alternatif olduğunda tabii yan etkiler var biliyorsunuz gibi gibi.
Hep bir yan çareler aranıyor. Evet, ilaçların.
<clears throat> Şimdi dolayısıyla birbirinin alternatifi değil de birbirini tamamlayan bir bütün olarak düşünmek lazım hadiseyi. Alternatif dediğinizde yani diyelim ki bir partinin alternatifi onun karşıtıdır. Dolayısıyla bunlar birbirine karşıt iki tıp disiplini değil. Birbirinin içine girmiş, bütün dünyanın her yerinde böyle davranılan bir tıp disiplinidir. Yani akut bir hastalığınız vardır. Orada modern tıp uygulamaları doğrudur.
Hı hı.
Ama kronik bir hastalığınız vardır. Migreniniz vardır, romatoid artritiniz vardır, efendim diyabetik göz probleminiz vardır gibi gibi anlatacağım ben onları fırsat bulduğumuz süre içerisinde.
Evet.
Tabii ki bunlar da doğal tedavi metotları bütün dünyada hızlı bir şekilde yayılmaktadır. Doğal beslenme gibi. Yani bir zamanlar doğal beslenme lafı var mıydı bu ülkede?
Hayır, tabii bu kadar yoktu.
Yoktu. Neden çıktı?
Çünkü her şey de doğaldı.
Şimdi sentetik ürünlerin, rafine ürünlerin insan bünyesine olan zararı anlaşılınca bu defa tekrar doğaya dönmek istedik.
Evet, evet.
Yani bugün içinizde hanginiz şöyle 30 metre mesafeden kokusunu duyduğunuz ekmeği özlemiyorsunuz? Özlemeyen var mı içinizde?
Tabii canım, domates de öyle. Daha bir sürü sebzeler, meyveler.
Gibi. Tabii bunun bir parçası da doğal tedavilerdir.
Evet.
Dolayısıyla tıbbi sülük tedavisi de bunlardan bir tanesi.
Şimdi Suat Bey, <clears throat> sülüğün asıl yaptığı kötü kanı emmek, değil mi?
Kötü kan diye bir şey yok. Şöyle, şöyle.
Ha, ne var?
Şimdi kanda biriken toksik maddeler var.
Hı.
Bunlar hücre içinde de birikiyor dolayısıyla. Kanda biriken bir şey hücre içinde de birikir.
Şimdi bu hücre içine biz nüfuz edemiyoruz. Yani ilaçlarla nüfuz edilemiyor.
Ulaşılamıyor oraya.
Ulaşılamıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu canlının içine yerleştirdiği yüzün üzerindeki ilaçla, İngilizler buna canlı eczane diyorlar. Şu gördüğünüz siyah renkli görünüşte, evet,
Oraya geçelim, orada anlatmaya devam edelim lütfen.
görüntüsü itibariyle böyle biraz itici gibi gözüken şu canlının ortasında yüzün üzerinde biyoaktif madde var.
Biraz mı?
Bunların bir kısmı efendim yüzün üzerinde.
Özür dilerim. Ortasında dediğiniz ne demek? Yani bir sülüğün kendi içinde barındırdığı maddelerden bahsediyorsunuz.
Kanal içinde evet. Evet. Kendi içinde. Aynen. Aynen ondan bahsediyorum.
Peki,
Yüzün içinde yüzden fazla biyoaktif madde var. Bunların bir kısmı damarları açar, bir kısmı dokuyu besler, bir kısmı hücre içi toksinleri eritir, bir kısmı pıhtıları eritir. Şimdi yani sizin konunuzla daha çok onunla ilintili olduğu için söyleyeyim veya konuşmalar öyle geçtiği için biraz önce. Demi Moore'u biliyorsunuz.
Bilmez miyiz efendim?
Yani biz de o konuda basın bizi aradığı için öğrendik.
Biliyoruz. Evet.
Ve onun ben güzelliğimi sülüklere borçluyum, sürekli sülük tedavisi oluyorum Avusturya'da dediğini de biliyorsunuz herhalde.
Hiç bilmiyordum.
Evet.
Başka ne demiş kendisi?
Evet.
Ne yapmış da ne olmuş?
İşte demiş ki hiçbir şekilde ben hiçbir şekilde sentetik ürün kullanmıyorum. Galiba uzun yıllar niçin genç kaldığını kendisine sorulduğunda zannediyorum cevabını vermemiş. Yani basından okuduğum kadarıyla ben.
Aman efendim bizzat internete girip bugün okuyacağım. Ne yapıyormuş bir özetleyiverseniz de merakım giderilse.
Tabii tabii. Tabii. Yani diyor ki ben Avusturya'da, ki ben o kliniği de tanıyorum, sülük tedavisi oluyorum diyor düzenli olarak.
Evet. Ama bir anlatın, sülük tedavisi oluyorum ne demek? Bunun güzellikle mi, zayıflamak mı? Nedir yani, ne alakası var?
Tabii. Şimdi hücre içi toksinleri, insan niye yaşlanıyor? Hücre içinde toksik madde biriktiği için yaşlanıyor.
Evet.
Onun için torbalarımız oluyor, kırışıklarımız oluyor ve doku yaşlanıyor. O toksik maddelerin etkisiyle. Bu toksik maddeleri eritirseniz, alırsanız dokuyu gençleştirirsiniz. Çünkü ciddi bir şekilde kanı sulandırdığı için o bölgedeki kan akımını arttırıyor. Yani yüzünde akneleri olandan başlayın, romatizması, migreni. Şimdi vücut bunları atamıyor. Ağrılı,
Problem neredeyse oraya mı konur sülük?
onun akupunktur noktalarına konur. Yani yüzün akupunktur noktaları vardır, gözün akupunktur noktaları vardır, efendim eklemlerin akupunktur noktaları vardır, oralara konur. Şimdi dünya bu yeniden anlamış vaziyette. Ben herkesin haberi olsun diye söylüyorum. Bilfarz şöyle bir haber göstereyim size. Almanya'da bir Türk hekim Sülük tedavisinin romatizmal hastalıklardaki başarısını gösterdiği için, evet gösterdiği için birçok konuda var da yaptıkları yayın bu noktada Almanya'nın en büyük alternatif tıp ödülünü aldı.
Romatizmal hastalıklar. Hı.
Doğal tıp ödülünü aldı.
Hı.
Almanya'daki bir hekim.
Peki mesela dizlerinde kemik erimesi olan, kilolu olan hanımların dizine mi konur mesela?
Dolayısıyla evet tabii ki dizine konması lazım. Dizine konması lazım ama o yaştaki insanların multiple hastalıkları var. Yani bu arada kalp damarları daralmış, tansiyonu var, böbrek problemi var falan.
<coughs> Evet.
Şimdi bu bir hekimlik uygulamasıdır. Hiç kimse kendi kendisine, çünkü nereden başlayacağız şimdi?
Hah, onu özellikle söyleyelim. Muayenehanede yapılır mı mesela bu?
Bu kliniklerde yapılır.
Kliniklerde yapılır.
Kliniklerde yapılır. Dolayısıyla bir hekim tarafından uygulanması gerekir. Çünkü gelen kişinin başka sağlık problemleri de vardır. Diyelim ki 5 tane dedim ya, kalp damarları daralmıştır. Eklemleri ağrımaktadır. Ne bileyim şekeri vardır. Hatta gözünde de bir hasar oluşturmuştur. Şimdi buna nereden başlayacaksınız? Şimdi bunun kararını hekimlerin vermesi lazım. Bu bir hekimlik uygulamasıdır. O yüzden Sağlık Bakanlığı da bunu ciddi bir şekilde formatlayarak hekimlerin bütün doğal tedavi metotlarını gayreti içinde bulunmaktadır.
Evet bu.
Dolayısıyla hekimler bunu uygulamalıdır. Tıp fakülteleri bunu gündemine almak kaydı şartıyla. Türkiye'de doğal tıp dersleri tıp fakültelerinde okutulmuyor. Dünyada bu konuda büyük bir şampiyonluğumuz var, övünebiliriz.
Hı.
Türk hekimleri bu işleri tanımıyor. Şimdi ben programın formatında şöyle bir şey söyledim başlangıçta, telefonda. Dedim ki felsefe, bilimsel felsefe, din, tarih ve tıp bilen bir insana hekim derler.
Hı. Hı hı.
Hekim, hikmet kelimesinden gelen bir hikmetli söz deriz ya, hikmetler deriz ya, onun adına hekim derler.
Evet. Evet.
Eğer siz tarih bilmiyorsanız, efendim bilimsel felsefeden haberiniz yoksa ve dinle herhangi bir konunuz yoksa önemli değil.
Ne oldu? Pardon. Ay özür dilerim.
Önemli değil. Şimdi bu hekim, doktor olabilirsiniz ama hekim olamazsınız. Yani ben İstanbul'dan bir örnek vereyim. Meşhur bir cümleyle. Vaktimizin daraldığını da biliyorum.
Evet Suat Bey, telefonlar geliyor ve çok merak ediyor seyircimiz.
Yalnız şu, yalnız şu.
Onu da alalım.
Şimdi bizim medeniyetimiz karıncayı incitmeyen bir medeniyettir değil mi? Biz hani hatta bu laf olarak, sözel olarak bizde vardır. Deriz ki ya çok iyi bir insandır, karıncayı bile incitmez deriz. Bu sözün kaynağı bugünlerde aktüel olduğu için Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bir mısrayla söyleyeyim, siz gene bana sorunuzu sorabilirsiniz.
Estağfurullah, ben uygulamayı rica edeceğim.
Kanuni soruyor o günün Şeyhülislam'ına, fetva istiyor. Diyor ki bunu kendi medeniyetimizin güzelliğini anlamak açısından herkesin bu cümleleri aklında tutmasında büyük fayda var. Diyor ki Gülben Hanım, Topkapı Sarayı'nın bahçesini sarmıştır karınca. Doğru olur mu acaba bu karıncayı kırınca?
Hı hı.
Bir mısra beyit halinde söylüyor.
Hı hı.
Şeyhülislam da fetvayı göndermiş hemen. Zembilli Ali Efendi. Demiş ki, yarın hakkın huzuruna varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca demiş. Bizim medeniyetimiz böyle bir medeniyetti. Bugün başlarına tokmaklar vurularak öldürülen fok balıklarını da insanlarımız biliyor değil mi? Dünyada olup bitenler itibariyle. Dolayısıyla biz bu medeniyetin devamı olarak tarihimizle buluşuyoruz. Farkındasınız değil mi? Türkiye tarihiyle buluşuyor. Tıp tarihiyle de buluşmalıdır. Ve dünya buluşuyor çünkü zaten. Sülük de bunlardan bir tanesi. Evet.
Peki, şimdi sülükle ilgili şöyle bir bilgi var mesela. Sülükler bir defa kullanıldıktan sonra güvenli bir şekilde imha edilmelidir. Ve sülükler kullanıldıktan sonra %70 alkolde bekletilerek imha edilmelidir.
Kesinlikle. Şimdi onlar tıbbi atıktır.
Evet.
O tıbbi atık belediyelerle bir işbirliği söz konusudur. Her türlü tıbbi atık gibi onu belediyeler bir şekilde imha etmektedir.
Peki bunun doğadan toplanması işlemi sizin kontrolünüzde ve bildiğiniz bir şeyde mi yapılır? Doğadan sülüğün toplanması, bir hekimin eline getirilmesi, onun steril edilmesi.
Gayet tabii. Tabii ki. Şimdi Türkiye dünyanın en büyük tıbbi sülük ihracatçısıdır.
Hı.
Bütün dünyaya biz bunları satıyoruz. Bizim tıbbın haberi yok ama biz satıyoruz. Dolayısıyla bunu sertifikayla toplayan firmalar var. O firmalar bunları verirler, biz de oralardan alırız. Sonra bir antisepsiyonu vardır bunun.
Hı hı.
Sodyum hipokloritle gibi.
Hı hı.
Ondan sonra kullanılır ve sadece bir defa kullanılır.
Ve imha edilir, evet.
Ve tıbbi atık haline dönüşür. Ha nerelerde kullanılır?
Peki şimdi kim gelecek bakalım uygulamak için buraya? Gel. Hadi gel. Başka? Siz de buyurun. İki tane hanım geldi.
Şöyle karşıma alsam ben sizi.
Şimdi nereye? Yok, kameranın görebilmesi için burada olması lazım.
Tamam.
Siz de buyurun.
Şöyle yüzüğümü çıkarayım.
Şimdi Suat Bey, mesela bu genç kızımızın neresine ne için koyacağınızı bir söyler misiniz bize?
Evet. Şimdi tabii bir sağlık problemin yok değil mi?
Yok, hayır.
Kullandığım bir ilaç yok.
Yok, hayır.
Kan sulandırıcı ilaç kullananlara kullanılmaz.
Tamam.
Aspirin dahil. Kullandın mı?
Yok.
Siz efendim? Tamam, yani bir gün iki gün önceden kullanılmaması gerekiyor.
Ne güzel geliyor.
Onu belirteyim.
Tamam, şu mikrofonumuzu bir alalım. Hoppa. Evet, sülük tedavisinin ekranları başında eminim çok daha, pardon Suat Bey, çok daha önemli hastalıklarda şifa olarak dinleyen bizi seyircilerimiz vardır.
Evet. Şimdi önce hangi hastalıklarda kullanıldığını, pardon.
Onu ben sordum Suat Bey'e, tekrar soracağım şimdi. Bizim böyle bir hastalıkla ilgili denememiz yok şu anda stüdyomuzda. Sadece görmek için korkanlar, tiksinenler, merak edenler de vardır mutlaka diye genç kızlarımızın benim de elime koyabilirsiniz. Böyle bir şifa en çok hangi hastalarda uygulanır?
Evet.
Onu seyircimize cevap verelim lütfen.
Güzel, çok güzel. Şimdi migrenler, romatoid artritler, ankilozan spondilitler yani romatolojik sistem hastalıkları, Nörodejeneratif sinir sistemi hastalıkları, MS'ler gibi, Parkinson'lar gibi.
Migren.
Efendim varisler, kronik venöz yetmezlikler, eklem kireçlenmeleri, her türlü spor yaralanmaları ki bunlar bizim ülkemizde çok olmaktadır malum.
Eklem kireçlenmeleri.
Dolayısıyla aslında kullanılmadığı yerleri ben size söyleyeyim. Akut hastalıklarda kullanılmaz, artı kan sulandırıcı ilaç kullananlarda kullanılmaz.
Elbet. Kullanılma.
Eğer cerrahi bir müdahale yapılacaksa hastaya, onlarda kullanılmaz. Bunun dışında kullanım alanı inanılmaz şekildedir.
Migrende buralara mı konur? Akupunktur noktası dediniz, o da önemliydi.
Akupunktur noktalarına. Şimdi oraya konur, ensede noktaları var, boyunda noktaları var. Artık o ağrının size hastanın anlattığı ve o güne kadar da tam tariflediği alan neresiyse onun akupunktur noktalarına konur.
Peki, tamam.
Birçok göz hastalığında uygulanır.
Ne kadar kalır?
Yaklaşık yarım saat civarında kalır.
Hadi bir koyalım bari.
Sen şimdi benim sağıma geç bakayım. Şunu biraz aslında steril olduğu için benim kirlenmesin dedim.
Ay tıkır tıkır etti.
<laughs> Korkmayın, bir şey yapmaz.
Ay korktum galiba.
Atlamaz efendim. Peki. Sen şöyle gel bakayım.
Ay.
Evet, bunlar böyle son derece yaramazdırlar. Onu da belirteyim. Şimdi pens olmadığı için burada yanınızda böyle bir zorlukla karşılaşacağız. Gel bakalım. Uzat elini.
Bir şey yapmadı.
Hayır, hayır, hiçbir şey yapmaz.
Sen ayılıp bayılma burada, bir sakin dur.
Hayır efendim, hayır. Hayır, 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 hayır. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Anestezik madde de salgılar. Ağrıyı keser, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet.
Çıktı bir tanesi.
Şöyle koyalım. Evet. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Kozmetik bir madde kullanmışsanız herhangi bir koku hiçbir şekilde yapıştıramazsınız.
Ay Suat Bey çıktı böyle yapıyor bu.
Tamam, alırız onları. Sadece zeytinyağında hayır demez. Gülben Hanım, çok enteresan bir şey söylüyorum.
Ne demek zeytinyağı? Ha, cildinizde zeytinyağı varsa.
Yani cildinizde sizin zeytinyağı olsa hiçbir şekilde ona hayır demez. Yani buradan sülük bile zeytinyağının ne kadar faydalı olduğunu bilmektedir. Buradan o anlamı çıkarın efendim. Evet, şimdi bak senin burada ilgili bir akupunktur yerini arıyor. Birazdan buraya yapışacak. Evet, bunlar ne kadar yaramaz bakın, hava deliklerinden çıkıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Çok şuurlu hayvanlardır ve şifa için yaratılmışlardır.
Sen onları yap gelsene ya. Bunda önemli bir şey var mı ya? Gel gel al gel al.
Sen sürdün mü eline bir kozmetik bir şey?
Evet.
Krem sürdün mü sabah?
Koku.
Ya vazelin sürmüştüm.
Eyvah, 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 eyvah.
Vazelin sürmüştün ha.
İnşallah yapışır.
Ay inşallah.
Buyurun.
Başka hanımefendi yok
Ya
Buyurun elinizde krem sür.
mu?
Evet genç kızımız eline krem sürdüğü için olmadı.
Eline bir şey sürmemiş, yapışmıyor.
Seni yerine alalım. Sülükle tanışman kısa sürdü.
Efendim,
Zaten kafandaki kurdeleyle sülük tedavisi hiç yakışmamıştı sana.
kozmetikler sülüğü sevmezler.
Uç fırla hanımefendi.
O da sülük de onları sevmez. Şöyle koyalım. Şöyle bunları ayıralım buraya.
Sen de mi krem sürdün? Allah Allah. Bütün bayanlar bir şey mi sürerler böyle? Yani.
Niye krem sürdün sen? Krem sürmeyen var mı eline? Ay benim seyircim hep krem sürermiş meğerse.
Efendim
Funda gel.
kozmetik maddeye duyarlıdırlar.
<laughs> Nilay gel.
Kozmetik ama biz size bir şey sürmediniz diye çağırmadık mı?
Eline bir şey sürmeyen. Buyurun.
Eline bir kozmetik madde sürmeyen.
Fırla.
Evet.
Gel.
Evet. Şunu da alalım. Şuradaki yaramazı bir deneyelim.
Kameranın böyle görmemesi. Hah.
Şöyle koyalım mı? Hiçbir şey sürmediniz değil mi?
Bir tanesi yere düştü. Allah'ım sen büyüksün.
Tamam olsun. Artık onlar kendilerini feda ettiler.
Yapışmıyor.
Yok, bu bazen uğraştırır böyle. Vallahi stüdyodan da rahatsız olmuş olabilir. Radyasyon malum. Evet. Yapıştığı zaman da bırakmaz. Onu söyleyeyim.
Suat Bey kendinize mi yapıştırırsınız acaba?
Ben kendime yapıştı. Beni severler. Beni tanırlar çünkü.
Tabii sözcüğü yapıverin bari.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Değil mi?
Hayır hayır.
Sabah evden çıkarken bir şey sürmediğinizi düşünüyorum.
Acele etme. İnşallah sürme. Ben mi? Yok hayır, ben hiç kullanmam.
Evet. Tamam.
Kullanmam.
Ne oldu?
Isırdı biraz. Hafif duydun değil mi? Tamam. Yok, çok basittir.
Şimdi ne yapıyor hanımefendinin eline ısırıp orada mı kalıyor?
Evet. Şimdi tabii şimdi bu oradan içindeki maddeleri kana verecek. Yani kendi içindeki ilaç olan biyoaktif maddeleri kana verecek.
Kendi içindeki maddeleri.
Bunlar kanı sulandırarak o aktif maddelerin hücre içine girmesini sağlayacak ve o dolaşımla geri geldiği için hayvan o kirli kanı emecek.
Vay vay.
Gerektiği zaman mucizeler oluşturabilecek, oluşturan enteresan bir ilahi sağlık organıdır. Öyle diyeyim ben tam karşılığı olarak yani.
Peki şu çok enteresan.
Allah bunu onun için yaratmış yani.
Anladım. Peki farklı hastalıklardan farz edin ki ben size migren için geldim, hanımefendi güzelleşmek için geldi.
Bu kadar basit.
Bir tane teyze de bacağındaki kireçlenmeler için geldi. Bu sülükler bir tane kaptan çıkıyor. Nereden biliyorlar beni güzelleştireceğini, onu onu yapacağını, onu onu yapacağını?
Bizim yapıştırdığımız yere göre. Biz onun yüzüne yaparız, onun şakaklarına yaparız, öbürünün ensesine yaparız, öbürünün dizine yaparız. Hepsinde farklı farklı yerlere yaparız. Buradaki uygulama bir hastalığın tedavisi amaçlı değil. Ben görün, milletimiz bunu görsün. Tarihiyle buluşan bu millet tıp tarihiyle de buluşmalıdır. Kendi tıp tarihiyle.
Siz ne hissediyorsunuz hanımefendi şimdi?
Şimdi hafif böyle bir şey yapıyor.
Şu acı duydunuz mu?
Sivrisinek ısırması gibi. Hayır, hayır, hayır.
Hiçbir şey duymadım. Son derece basit bir uygulamadır. Ve bakın diğer kozmetik kullanan arkadaşların hiçbirisine yapışmadı.
Böyle hafif bir
Öyle değil mi? Kozmetik yapışmadı.
Yapışmadı, evet, evet.
Siz kullanmadığınız için yapıştı.
İlk yapıştığında sivrisinek gibi şu an Sinek nasılsa aynı o şekilde.
Yani bu da
Sivrisinek ısırması gibi bir şey
Evet, evet, evet.
Evet.
hissettim diyor hanımefendi.
Yani her şeyin doğalını kullanmak lazım. Kozmetik de olsa sülük kadar aklımız olmalı Gülben Hanım.
Ah ah çıktılar.
Ben size söyleyeyim.
Tamam.
Sülük kadar aklımız olmalı.
Tamam.
Evet.
Aa. Suat Bey bunlar ne burada onu da sorayım da bari reklama gireceğiz.
Evet. Evet.
Bu yağlar. Ay siz de elinizi yapışacak mı üstünü?
Yok, merak etmeyin. Çok. Bir de kendini bir süre sonra aşık eder insana. O kadar çok seversiniz ki sülüğe efendim.
Kim kime aşık eder? Sülük mü?
Evet efendim.
Ama Suat Bey teessüf ederim ya.
Ay deneyebiliriz bir gün sizde. Görürsünüz. Gerçekten söylüyorum.
Sülüğe aşık mı olacağım?
Hayır, çok seversiniz. Aşık derken çok seversiniz ve onu hayatınızın bir parçası haline dönüştürürsünüz.
Bak şimdi.
Böyle bir özelliği var. Gerçekten söylüyorum.
Ay Suat Bey hayırdır inşallah. Neyse.
Evet, gerçekten söylüyorum.
Peki tamam.
Siz de deneyin bence lütfen.
Evet, şimdi buradaki yağlar, Demi Moore'u okuyun.
Okuyacağım.
Oldu mu? İnternette görebilirsiniz.
Zencefil yağı var burada. Bu niye var burada?
Evet. Evet.
Koklarken ben çat diye sülük çıkarmış içinden.
Şimdi <laughs> gripal enfeksiyonların çok olduğu günlerdeyiz değil mi? Özellikle İstanbul.
Ay ne oldu?
Ay gülme, beni de
<laughs> Ay ödüm koptu.
Evet. İstanbul'da nemli hava etkisiyle Marmara, Ege filan fazla yaşanıyor bu problem. Dolayısıyla ben size tarihi İpek Yolu hanlarında enfeksiyondan korunmak için bir çay tarifi vereceğim.
Ah Suat Bey reklama girmek durumundayız. Bizi Ankara'dan uyarıyorlar çünkü. Ya hemencecik bir dakika içinde söylerseniz söyleyin ya da bir daha konuğumuz olduğunuzda.
Evet. Tamam. Bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı sarı kantaron, bir çay kaşığı adaçayı, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı meyan kökü, 3-4 tane karanfil, 3-4 tane de karabiber. Bunu bir sıcak suda demlerseniz İpek Yolu çayı olarak bu aklınızda kalsın. Gerek gripten korunursunuz, gerek de gripal enfeksiyonlu bir insanın birden ayağa kalkmasını sağlayacak kadar etken bir çaydır.
Peki inşallah not almışsınızdır. Reklamlardan sonra stüdyomuzdayız.
Evet.
Ay Allah'ım yarabbim. Demet Akbağ'dan bize mesaj gelmiş. Bu program şaka mı diyor yani.
Evet.
<laughs> Demet Akbağ geldi kurtar beni, başka bir şey demiyor.
Demet ablaya sevgilerimi gönderiyorum buradan.
Demet abla sevgilini gönderdi, bu imajını böyle yaptın, hiç eyvah eyvahtaki kadınla alakan kalmamış.
Evet doğru ama değiştireyim dedim. Şimdi Eyvah Eyvah'ta da Firuzan artık şey oluyor biliyorsun hani beyaza çıktı ilk falan filan. Artık müzik hayatına gerçekten tabii canım imaj değiştirdi falan.
Ha, sen de o yüzden dedin. Değiştireyim kendimi. Özlem sana Twitter'dan gelen mesajları söyle.
Yani diyorlar ki çocuğun hala yaşıyor mu, iyi mi, sağlığı yerinde mi? İyi bu yaşa kadar gelmiş diyorlar yani bu çocuk. <laughs> Yani gerçekten.
Özlem'in mutfaktaki müthiş kabiliyetlerini izledik bugün.
Mikseri fön makinesi yapmasını, un yerine pudra şekeri koymasını izledik. Evet. Mehtap da enteresandı.
Karıştı.
İçeceklerimizi amcalara içirdi.
Tabii canım.
Bir boşanma programı yapacağını itiraf etti.
Tabii ayrılalım. Mehtap'la ayrılalım.
Mehtap'la ayrılalım. Evet. Kesinlikle, kesinlikle yapmalısın diyorum. Stüdyomuzda sülükler bile vardı. Değişik bir gündü. Evime gidip...
Gülben abla çok değişik bir program oldu değil mi? Sen iyi tansiyonu falan yükselmedi değil mi Gülben abla? İyisin ya. Vallahi bak ya.
Hayır, iyiyim. Her şey çok yolunda.
Vallahi bak.
Senin bir şarkınla veda ediyoruz. Hadi sahne senin.
<laughs>
Son zamanlar tuhaf oldu, olur olmaz ağlıyorum. İçimdeki bu sıkıntı yokluğundan sanıyorum. Son zamanlar tuhaf oldu, olur olmaz ağlıyorum. İçimdeki bu sıkıntı yokluğundan sanıyorum. Oysa bu dert çok tanıdım, ilk değil ki bu ayrılık. Hiç acemi değil kalbim, neden böyle alınganlık? Gittin ya öyle vahim vaziyet, gittin ya her gün dünden eziyet. Çok yalnızım, çok kırgınım, durum bundan ibaret. Gittin ya öyle vahim vaziyet, gittin ya her gün dünden eziyet. Çok yalnızım, çok kırgınım, durum bundan ibaret. Çok yalnızım, çok kırgınım, durum bundan ibaret.
Oysa bu dert çok tanıdım, İlk değil ki bu ayrılık, hiç acemi değil kalbim. Neden böyle alınganlık? Gittin ya öyle vahim vaziyet, gittin ya her gün dünden eziyet. Çok yalnızım, çok kırgınım, durum bundan ibaret. Gittin ya öyle vahim vaziyet, gittin ya her gün.